Evet arkadaşlar, Pixel Gun üç D dizisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Pixel Gun üç D dizisi orman bölümüyle karşınızdayız. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar, bu bölümümüzde oduncumuz ikinci tahliye noktasına ara gidecektir bildiğiniz üzere. Sonunda helikopterin düştüğü yere gider. Yolun üstündedir. Tam geçiyordur. İşte oradan şu yere yatan o gizli servis ajanının çantasından bir şey alır. Top secret, gizli sır. Orada Arena elli ikinin yerini gösteren bir tane harita alır. Ama ilk önce bildi, bilginiz üzerine birinci tahliye noktasına gidecektir. Şimdi izliyoruz. Acaba o kızı bulabilecek mi? Birinci tahliye noktasında bu bölümde bunun cevabını alacağız arkadaşlar. Tamam. Sonunda ulaştım. Lan! Abi o da neydi? Ah! O siktir, burası zombilerle dolu. Gene gördüm. O adamın yüzü yoktu. O zombinin yüzü yoktu. Lanet olsun, şu aracın üstüne hemen çıkayım. Olamaz. Slenderman's Park yazıyor. Bunlar Slenderman, yüzümü yiyecekler. Durun bir saniye. Evet. Kesinlikle burası. Burası birinci tahliye noktası. El bombası. Bunlar Slenderman'lerin bilinen çok eski bir tane hikayesi vardı. Annem bana çocukken onları anlatırdı. Ya sese daha fazlası geliyor. Şu birinci tahliye noktası galiba Slenderman'lerin saldırısı altında kalmış. Lanet olsun. Oraya ulaşamıyorum. Hemen koş koş. Etrafta yaşayan olabilir. Mermim bitti, Allah kahretsin. Olamaz. Çadırlarında insanları avlamışlar. Benim bildiğim Selen... Bu ses de ne? Mermi. Şu ses çok korkutucu.
Gerçekten. Neyse, zombi ülkesinde yaşıyorsam bunlarla alışmam gerek. Lan. <laughs> Kazmalıya gel ya. Nihayet rahatça şurayı arayabilirim. Tamam. O yetti bize ulaşamadan önce. O koca ayak. Ha. Kesinlikle. Ortalık iğrenç ceset kokuyor. Ayılar bile bundan etkili. Ayılar bütün hayvanlara, insanlar, hayvanlara, her şey. Canı ne varsa bu virüs onlar da bulaşıyor. Allah kahretsin. O zaman ben burada tuzağa düştüm. Buraya gelmemem gerek. Kim bilir kaç tane var. Bir ipucu var mı? Ona bir bakayım. Hayır. Hiçbir yerde yok. Ah! Olamaz. Ar Şunu söyleyeyim. Slenderman'lerin hikayesine göre bir iblis Slender bir adamın bir adamın yüzü ya bir adam eğlence için insanların kurbanlarının yüzlerini parçalayan bir tane ruh hastası varmış. Galiba bu o adam. Sonra bir gün işte bunu böyle ruh, o kurbanların ruhları bunun yani iblisleri mi diyeyim, onun yüzünü parçaladı sonra. O da o yüzleri parçalayıp yiyormuş. Hayır ama bugün benim yüzümü çalamazsın. Lan geber. <laughs> Allah kahretsin, hadi. Yes. Yes baby. Burayı yeterince aramam gerek. Dakika. Tünel. Ama bence burası bir labirent. Girer, girersem bir daha çıkamayabilirim. Bu alan çok ürkütücü.
Hayır, hayır. Ne bir kağıt ne bir iz yok ya. Ha? Açın diyor. Tamam. Ah, tamam. İçeriden elmastan yapılmış bir yelek çıktı. Şansa bak. Ve ve artık nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. Bir tane daha da yer var. Ütopya adında. Orada zombilerin olmadığı söyleniyor. Eğer oraya gitmeyi başarırsam belki kendime yeni birden başlangıç yapabilirim. Ve tahminen kız da oraya gitti. Buraya saldırı olunca onu oraya yönlendirdiler. Orada bir hareketlilik var. Koş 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 koş. Bir sonraki bölümde oduncumuz o lanet olası ormandan çıkmanın bir yolunu bulur. Bir açıklık, bir mağara, bir geçit. Siz seçin. Sonra haritasına bakar ve orayı aramaya koyulur. Sonra ve hemen vurur. Finally der sonunda. Anybody home der. Yani kimse var mı evde? Tabii ki de biliyordur onun Arena elli iki olduğunu. Ulaşır. Ve orada sağ kalan biri var mı? Bu virüsü yenmenin yolu var mı? Bunların çaresini arayacaktır. Ama bir bakalım. Uzaylılarla zombiler güçlerini birleştirdi mi acaba? Acaba uzaylı zombiler mi ortaya çıktı? Bu olabilir mi? Göreceğiz. Bunu ancak siz bir sonraki Pixel Gun üç D dizisinde öğrenebileceksiniz. Bugünlük yeter.